Fakirim, damsız değil. Abla.
Gülayşe ne oldu?
Abla.
Ne oldu kız?
Çocuk yatıyor. Orada çocuk yatıyor.
Dur dur. Gülayşe dur.
Abla dur, bakmam lazım.
Gülayşe koşma.
Bakmam.
Ay, yarana bir şey olacak.
Abla. Abla bakmam lazım. Yatıyor. Orada yatıyor. Bir şey olmuş. Bir şey olmuş.
Kız dur. Başına bir şey gelecek. Dur.
Ah.
Gülayşe dur. Gülayşe. Kız Gülayşe. Gülayşe dur. Yine bıçak yiyeceksin ha.
Sen? Korkma. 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 Korkma, kızmayacağım sana. Korkma, kızmayacağım. Kaçma, dur. Dur, kaçma.
Kız kim o kim?
Kaçma, bekle, kızmayacağım.
Aga bu kız bu çocuğu yakalar ha.
Vallahi yakalar. Tazı gibi koşuyor baksana. Eve bile götürür. Yakup. Otur.
Yetimhaneye mi gidiyoruz?
Yok. Sana başka bir teklifim var. Yetimhane olmayan bir yerde yaşamak ister misin?
Sen ne diyorsun Barbar abi?
Birbirine tutunmuş bir aile diyorum. Denize yakın, şehirden uzak bir yer diyorum. Senin yaşadıklarını yaşamış ama kurtulmuş abiler ablalar diyorum.
Cennetimi tarif ediyorsun abi. İsterim tabii.
Haydi.
Dur. Dur, kaçma. Kaçma, bekle, bir şey yapmayacağım sana. Kızmayacağım, bekle. Ah, dur, kaçma, bekle lütfen, dur.
Dur, dur ne olur. Dur ne olur dur. Bekle, bekle dur tamam kaçma. Kızmayacağım dur.
Abla bırak beni gideyim ne olur. Vallahi yanlışlıkla taktım sana bıçağı.
Bu sana bıçağı takan velet mi? Gülayşe kızım başına iş mi alacaksın sen? Hadi yürü. Oğlum hadi sen de işine bak hadi.
Abla bir dur. Polis seni yakaladı sanmıştım.
Yakaladı. Yetimhaneye yolladı ama.
Sen de yetimhaneden kaçtın değil mi? Duvarlar üstüne üstüne gelmeye başladı. Sokakta it gibi sürünürüm ama burada kalmam dedin öyle değil mi?
Ne biliyorsun abla sen?
Tahmin.
Abla. Abla çocuk bizle kalsın mı?
Gülayşe delirdin mi sen?
Bence kafayı yedi. Abla bu böyle sokakta kediyi bulup beslemeye benzemez. Uzak duracağım bizim gibilerden. Bizden zarar gelmese de peşimizdekilerden zarar gelir.
Kim var sizin peşinizde?
Gülayşe.
Soysuzun biri işte. Ondan kaçıyorum. Sizin de başınızı derde sokmayayım. Hadi abla sal beni.
Hayır hayır tamam kaçma. Kim var peşinde söyle. Heh, desene bana adını söyle hadi.
Desem de bileceğim bir kim olduğunu. Çataldan kaçıyorum işte. Dedim. Bildin.
Abla bu çocuk bizle gelsin ne olur. Ha? Bırakmayalım çatalın eline. Götürelim bizle gelsin hadi.
Cenneti mi tarif ediyorsun abi? İsterim tabii.
İyi güzel. Hadi gel seni ateş kuşlarıyla tanıştırayım.
Ama cehennemi bile karşılıksız vermezler abi. Senin şartın ne?
Şart değil bu oğlum. Ateş kuşları çataldan niye kaçıyor onu öğreneceğiz beraber. Dur.
Olmaz abi.
Tamam oğlum. Tamam. Otur. Tamam. Otur. Tamam sen korkuyorsun, ifade vermiyor. Ama o abilerinle ablalarınla konuşabilirsin bunları. Neden kaçtığını, neden korktuğunu söyleyebilirsin. Onlar seni anlarlar. Sana yardım ederler. Aralarını alırlar. Ha. Bir de çatalla alakalı bir şey öğrenirsek sana söz veriyorum. Senin adın geçmeyecek. İkimiz de kurtulmuş oluruz o adamdan. Hem senin çataldan korkmadığın bir yuvan olsa. Asıl o zaman cennet olmaz mı? Ha koçum? Ha bir de ben yokken Gülayşe'ye göz kulak olacaksın. Hani o bıçakladığın kız var ya ona. Tamam mı? Aferin.
Gel. Kalk. Kalk. Yürü.
Ah. Barbar komiserinize söyleyin. Bir dahaki sefer beni misafir edeceği zaman buraya bir döşek sersin. Bu ne ya? Her yerim tutuldu ulan.
Bunu ben salarım devrem. Sen git işine bak. Gel lan buraya. Dosyayı buldum. Gülayşe'nin adresi cebimde. Yürü.